Selam. Bugün birlikte market alışverişi yapacağız. File Market'e geldik. Ne alayım bir tane? Bir de ısrarla yeşil elma istiyor ve yeşil elma alacağım.
Hı hı.
Tamam, alıyorum bir tane. Ne kadarmış? 8.90. Doğru. Alalım, alalım. Güzelinden seçelim Mila. Bir tane yeterli olur. <laughs> Koyduk yeşil elmanı, tamam mı?
Hı hı.
Tamam, hadi gidiyoruz. Başka ne istiyorsun? Muz var bir tane evde. Aa, bu var dedim. Evet, muz evde. Limon aldı mı acaba baba? Limon aldı mı acaba? Rıza da alışveriş yaptı ya, o yüzden bana söylemiyorum. Limon aldı mı baba acaba kızım? Sence almış mıdır? Bir tane alalım yine. Limondan <laughs> zarar gelmez diye düşünüyorum.
O limon kaç para? Aynı mı?
Daha pahalı.
Ha?
Aynen.
Aynı. Ne mavi ne kadar pahalı?
Evet.
Hı hı.
Aa, daha pahalı.
Hı hı.
Anneannem de bizimle.
Hı.
Çilek almak istiyorum. Bu arada yarın Rıza'nın doğum günü ve Mila ile birlikte babasına pasta yapacağız. Ama çileğin fiyatı çok fazla. Buradan almayalım dedi. 38 lira. Yaban mersinine bakıyorum şu an. O da 33 lira. Pastanın üzerine koyar mıyım diye düşünüyorum. Evde var ama yeteri kadar olmayabilir. Yine de almaktan vazgeçtim. Buranın böyle bir de fırını var. Çok tatlı.
Hı hı.
Niye çekiyorsun adam bunu?
İşte
Alalım.
Pahalı bunlar be.
Bu da pahalı.
Güzel. Niye pahalı be güzel bu kadar?
Bayatlamıyor ama.
Bayağı ama çok pahalı be yavrum be.
Tamam, alacağız.
Ana.
Şundan alalım anneanne.
Şunu da alalım bari.
Ha, o ya da bu da var.
Bari.
Bundan alalım. Evet, şimdi pasta malzemeleri bakacağız. Neler var bakalım. Bunlar gıda boyasıymış. Ama gıda boyasına ihtiyacımız yok. Fiyatlarını da çek. <laughs> Tamam, yara bandı da bulacağız bir tane. Gel bakalım. Neler var? Bence Mila süslemeyi sever pastasını. Şöyle süsler alabiliriz. Bence babasına kalpli yapsın, değil mi?
Hı hı.
Kalpli iki tane alalım süslerden. Al bir tanem bak, pasta yapacaksın babaya. Evet. Bunlar da süsleme blurdu.
Ha, bunlar pasta için değil de daha çok kurabiye tarzı şeyler için. Gerek yok. Evet bir tane krem şantili yapalım diyorum ben pastayı. Bir tane şunlardan alalım. Pasta keki bayağı uygun. Markası Harras olduğu için sanırım. Bir tane bu da yeterli olur. Hadi bunu da koy bakalım bebeğim. Pasta süsü bir tane. Un istemişti anneannem. Onu anneanneme soralım. Nasıl un istediğini. Birazdan.
Hı hı.
Şöyle çubuklar da var ama kalpli yeterli olur mu sence? Yeterli olur mu kalpli? Çilek alırım diye düşünüyorum böyle.
Kalpli olur.
Çilek aromalıymış.
Hmm.
Acaba pastaya olur mu bu? Yani böyle jel oluyor üstünde. Pastanın üstünde jel gibi düşün. Değil mi? Öyle.
Direkt kaplama gibi.
Evet.
Ama genelde kaseye koyuyorlar ya böyle puding gibi oluyor.
Aynen kaseye koymuşlar. Peki tamam o zaman.
Hı hı.
Krem şanti alalım.
Hı hı.
Krem şanti bir tane yeter herhalde.
Hı.
Bu Harras'ın zaten markası güzel oluyor diyorlar. Deneyeceğim ben de filenin Harras markasını. Ha 7,25'miş bu.
7.25.
Alalım bakalım, deneyelim.
Bak bu 10 lira 90.
Yarım yağlı diye onu mu alalım?
Yok,
Çocuğum kaldı.
<laughs> Hmm.
Çocuğum burada kaldı. Onu mu alalım? Yağlı bir Harras kaldı.
Bu da güvenli süt ürünleri. Bu da yine farklı üretici.
Bir tane bir dakika bekle ben.
Hı? <laughs>
Bir şeyler vardı gibi.
Değil mi? Biraz az gibi pasta malzemeleri.
Evet bana da az geldi şu an. Burası büyük bir market olduğu için buraya geldik ama.
Hı hı.
Yani bu kadar artık ne yaparız? Ekstra aklınıza bir şey gelirse getirden falan söyleriz. Yani sanal marketten söyleriz. Umarım çok fazla kar yağmaz da söyleriz.
Hı hı.
Şimdi Yumoşların oraya gitmek istiyorum. Gel gel yağları çekelim. Gerçekten yağ kalmamış ya. Reyonlarda şaka gibiyiz millet olarak.
Tamam. Bu baklavalık un abla bakalım buradan un.
Şaka gibiyiz. Anneannem aldı galiba o. Almamış mı?
Yok baklavalık un yazmıyor.
Ne aldım? O.
O sene 5 litrelik yağ var.
Evet gerçekten.
Bizim o tarafta hiç yok. <laughs>
Ben haberlerde abartıldığını düşünüyordum ama şu an gelip görünce gerçekten yokmuş.
Hı hı. Hı hı. Burası çok kalabalık değil ama ona rağmen yok.
Ama fiyatlar çok değil. Bak 5 litrelik bir yağ 154 lira.
Beşlik 140 lira burada.
O bitmiş. Ha, bitmemiş mi?
Yok var ya. Haras marka bu kendi markası.
Ha.
Bir yağ 154.
Ne istiyorsun bir tanem? Yara bandı bakıyor. Sıcak mı? Gel hadi in birazcık gel.
Hı hı. Hı hı.
En azından fahiş bir fiyat görmedik burada. Bitmiş ama.
Hı hı.
Ben yumoşlara bakmak istiyorum. Çünkü filenin yumoşları çok güzel.
kırpı pirinç kullanıyor musun?
Neyi kullanıyor muyum?
Kırpı pirinç kullanıyor musun?
Yok kullanmıyorum. Sen yapacaksan bir şey yok.
Çorbalık ya. Çorbaya sütlacı oluyor.
Ha, sütlü. Tamam kızım bakıyoruz yara bandlar var. Gel şöyle yumoşlara bakalım bir.
Bu ne bu?
Organikmiş o.
Yani bunu alalım istersen bir tane.
Tamam alalım.
Hı hı.
Organik pirinç, organik pirinç aldım. Size göstereyim, fikir olsun. Bunların da fiyatları çıkmış. En son aldığımda 10 TL'ydi. 9.90'dı, çok iyi hatırlıyorum. Ama bir sene <laughs> olmuştur.
Hı hı.
İki katına çıkmış bunlar da. Hangisini alalım bakalım bir tane? Okyanus ferahlığı alalım bence. Anneanne sen bunlardan kullanıyor musun? Bununki çok güzel.
Ne? Ne bu?
Yumoş.
Yumuşatıcı mı?
Hı hı. Bunun markası çok güzel oluyor bu. Uygun mu da?
Ben Bimbo alayım.
Bim'den mi aldın?
Yumuşatıcı Bimbo alayım.
Yok, bingo.
Alalım bir tane. Ha, bingo.
Şunlardan alayım ben.
Aha.
Şu bebekten alayım.
Ha, bebekli alıyormuş anneannem.
He.
Bu arada gerçekten anneannemin çamaşırı enfes kokuyor.
Hakikaten dalga ne olmuş?
O da çıkmış değil mi fiyatı?
Çok pahalılaşmış.
Pahalılaşmış. Mila ne istiyor? Ne istiyor Mila?
Ne pahalılık ne pahalılık ya.
Ha, yara bandı bulacağız bir de.
Her yerde.
Mila yara bandı istiyor.
Hmm.
Ne?
Hangisi? Bu mu pasta yapacağız yarın Rıza'ya? Anneannem duymuyor da biraz kulaklar. O yüzden çok fazla bağırmak zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Çok amaçlı temizleyicisi varmış.
Hadi bakalım.
Sirkeli temizleyici alsam mı acaba ya? Bir tane alayım sirkeli temizleyici şundan. Fiyatı da çok iyi. Çünkü ben sirkeyi gerçekten evin her yerinde kullanıyorum. En azından <laughs> böyle karıştırılmış bir şekilde kullanmış olabilirim. Boya ve paraben de içermiyormuş bu arada. Kullandıktan sonra yine size söyleyeyim, sirke ve limon enfes.
Limon yağları var diyor.
Evet.
Hı hı.
Hadi sen at bakalım. Mila şimdi sepete atsın bunu. Hadi at bakalım. Evet. Buradan bir tane oyuncak alabilirsin Mila.
Aldırma kız çocuğa oyuncak.
Onu seviyor ya onları.
Severse hep aldırman mı lazım ya?
<laughs> Nasıl bir tane?
Yapma kızım bebeği. Oyuncağı.
Hı.
Dünya para verirsin, dünya para.
Bir tane kızım. Bir tane ıslak havlu alalım. Böyle şeyde falan kullanmak için.
Yani hangisini istiyorsun Mila?
Aa, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Bir tanesini seç ama.
Babayla gidince bir tane bebeğim. Bundan var zaten. Bundan var zaten evde. Hepsi var ki Mila. Yani şu an olmayan yok, gerçekten yok.
He.
Karpuz var, hepsi var. Bak bunu al, bu yok. Bu tavşan bizde yok. Bunu al hadi. Olur mu? Hadi onlar değil, bunu al. Evet, bunu al.
Altta da var.
Bunu bırakalım. Bunu da mı istiyorsun? Bir tane seç bebeğim. Bir tane.
Şurada bak yeşil top var. Var mı onda?
O var, var, var.
Morinek var.
Hepsi var.
Ha.
Bir tane alma hakkın var. Aferin benim kızıma. Bir tane alabiliyor. Tavşan bebeğim. Tavşan aldı. Evet, top çeviremiyorum arabayı.
Hı. <laughs>
Zorlandım. Evet bebeğim, evet. Bir de yara bandı alacağız. Yara bandı bulalım hadi Mila.
Yara bandını da bulduk Mila ya.
Hı hı.
Evet. Eve gidince yapıştıracaksın. Yapıştıracak. Yara bandı istedi.
Oynayacak gibi.
Uf oluyor ya, parmağı düşüyor mahsuscuktan. Oyundan düşüyor ve parmağı yaralanıyor. Evet, market alışverişimiz bitti ve şimdi size neler aldım onları göstereceğim. Fişimiz de burada. Ne kadar tuttuğunu da söyleyeyim de. Yani diğer aslında market alışverişlerine göre bayağı bir şey aldığımı düşünüyorum. Çünkü artık 100 liraya, 200 liraya çok birkaç parça bir şeyler alıyoruz. Bu durumda da filenin biraz ekonomik olduğunu söyleyebilirim. 209 lira tutmuş tüm aldıklarımız. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Markasını kullananlar güzel olduğunu söylüyorlardı. Aldım mı daha önce hatırlamıyorum. Çünkü hamileyken biz çok fileden alışveriş yapıyorduk. Hatta size de vlogluyordum bu gittiğimiz fileyi özellikle. Ama sonrasında çok fazla gitmemeye başladık. Zaten pandemidir, şudur budur <laughs> şey olmuştu sürekli yoğunluk olarak online olarak söylediğimiz için. Böyle Harras'ın salatalık turşusu. Ben çok severim salatalık turşusu. Bakalım deneyeceğiz. Sonra limon. Anneannem burada olduğu için anneannem ve kardeşim bizdeler. Akşamları vesaire böyle sürekli bir çay içme halindeyiz. Ben o kadar çok çay sevmem ve içmem. Ama böyle kalabalık olunca çok tatlı oluyor çay içmek ve limonsuz da çay içemem. <laughs> Elmaları. 3 tane elma 4,83 tutmuş. Piриncimiz var. Organik pirinç. Bunu hiç kullanmadım. Umarım güzeldir. Genel olarak böyle baldo kullanıyorum. Bunu anneannem aldı. Bakalım vardır bir bildiği. Böyle pasta süsü. Mila yarın babasına pasta yapacak. Onu da size vloglamaya çalışacağım ayrı bir videoda. Tabii bu videoları ne zaman atarım bilmiyorum. <laughs> Ne zaman editleyebilirim. Şimdi misafirim de var. O yüzden soğan düştü. O yüzden çok fazla aslında vakit bulamıyorum. Aa, yırtılmış bir poşet. Neyse. Soğan aldık biraz. Moştan yumuşum tam bitmişti. Bunun her kokusu çok güzel oluyor ama dediğim gibi 10 liraydı ya. Yani bunu alıyorduk. Ama geçen sene falan alıyordum en son. Bayağıdır almıyorum. Yumoş kullanıyorum. Bayağıdır. Şimdi biraz da bunu kullanmak istedim. Çünkü bayağı güzel. Daha önceki videolarımda da söylemişimdir. <laughs> Ben de Rıza da böyle çamaşırlarımızın mis gibi kokmasını, böyle güzel parfümlü kokmasını çok seviyoruz. O yüzden de Yumoş hep kullanıyorum. Bir de bu sirkeli temizleyiciyi çok merak ettim ve kullanmak istiyorum. Kullandıktan sonra memnun kalırsam size de söylerim. Mutfakta, banyoda, küvette, her yerde kullanılıyormuş ama ben bunu mutfakta kullanacağım. Çünkü dediğim gibi ben tüm yaptığım temizliklerin içerisine biraz sirke koyuyorum, beyaz sirke. Böyle işte oraya buraya silmelik bir ıslak mendil aldım. Böyle mutfakta dursun işte hemen yere bir şey döküldüğünde. Çocuklu ev biliyorsunuzdur zaten hepiniz. Hemen silmek amaçlı bir tane Harras'ın yarım yağlı sütünü almışız. Gerçekten 200 liraya çok şey almışım. Ekmeğimiz var. Ekmeği şöyle yukarı koyacağım. Pasta keki almışız. Bu da Harras'ın. Tam <laughs> kasaya gittiğimizde bunu gördük kasanın oralarda ve almak istedi. Ben de aldım. Bu Cici Bebe'nin tahıllı bebek bisküvisi. Tuz aldık. Bu tuz da deniz tuzundan üretilen tuz. Un var.
Kaç kilo bu? 2 kiloymuş unumuz da 2 kilo. Süsü daha. Bakalım nasıl bir pasta yapacağız, çok merak ediyorum. Bize bu neymiş? Nane. Krem şanti var. Mila'nın yara bandı var. Onu çekmiştik. Bir tane de böyle oyuncağı var. Hatta ben bunu saklayayım. Akşam babası gelince versin. Çünkü her akşam babasından oyuncak bekliyor. Ve o da <laughs> böyle bu oyuncaklardan alıyor. O videonun bu alınan kısmında da söylemiştim. Bu da var, bizde şu da var falan diye. <laughs> O yüzden de bu. Çünkü babası her akşam getiriyor. Videoyu da burada kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşçakalın.